Bu Bursa kentine alıştık bir kere, yapamayız başka şehirde. Koysalar Taksim'e en lüks bir kulübe, döneriz biz Arap Şükrü'ye. Gemliğin denizi, İskender döneri, Bursa Spor'un yeşili. Böyle sevdik seni, Yıldırım Kestili, Görükle'deki geceleri. Canın sıkılınca gideceğim Beyazıt'a, yapıştıracaksın üçlü sigara. Çıkınca heykele girersin triplere, sanırsın kendini Paris'te. Mudanya havası denizine karşı pişireceksin balığı. Yanında rakısı bir de sigarası, işte bu hayatın anlamı. Bursa'nın kızları esmeri kumralı, alt etmişiz bir kokoşları. Makyajsız haliyle, doğal yüzleriyle taş çıkarır veren saate.
Hey! La lay la lay la lay, la lay la lay la lay, la lay la lay la lay la lay. La lay la lay la lay, la lay la lay la lay, la lay la lay la lay la lay.
Böyledir bu Bursa, aşık olursun ona, yapamazsın başka diyarda. Milyon liran olsa açılsan dünyaya, dönersin tekrardan Bursa'ya.
Hey! La lay la lay la lay, la lay la lay la lay, la lay la lay la lay la lay. La lay la lay la lay.